Tam bu esnada hepinizin kafasında bir soru var değil mi? Yani ne oluyor bu Sözcü'de? Öyle mi böyle mi falan.
Evet.
Özgür Özel e, bu C H P medyasındaki karışıklığa ilişkin konuşmuş.
Allah Allah.
Ver. V T R üç.
Bizi yayınlayan, öncelikle hiç yalnız bırakmayan, hiç ara vermeden bizimle birlikte olan Halk T V ailesine bir güçlü alkış. Kayyım atandığı ana kadar hiç yayından çıkmayan, bugün Merdan Bey'i ziyaret ettim. Tele bir ailesi mücadelesini Tele iki olarak YouTube'da sürdürüyor. Onu sizlere emanet ediyoruz. Herkes bu meydandan ayrılınca YouTube'a giriyor. Tele iki yazıyor. Orada abone ol, takip et düğmesi var. O düğmeye basıyor. Tüm yayınlardan haberdar oluyor. Var mıyız? Bir kuvvetli alkış Tele ikiye. Sözcü Televizyonu'nun geçen hafta ufak bir girdi çıktı yanlışlık olmuş, aksilik olmuş. Millet kızmış, onlar üzülmüş. Bugün Sözcü Televizyonu büyük bir dayanışmayla yayın yapıyor. Sözcü ailesine de teşekkür ediyoruz.
Şimdi, şimdi, heh.
Evet.
Şimdi e, ayarı almışlar.
Tabii ya, ayarı <laughs> almış, ayarı almışlar.
Sözcüyle böyle bir e, hani okurlarını, izleyicilerini üzmüş. Bir yanlışlık olmuş.
Ya bu ne demek?
Ayarı yiyince düzeldiler.
Maf, mafya ağzı abi. Bu mafya ağzı ya.
Evet.
Bir ayar vermiş diyor.
Küçük bir yanlışlık olmuş. Yanlışlık olmuş. Sizin arabalar buraya park etmiş geldi.
He.
E, raconu kim kesti diyorsun?
İşte abi.
Ama peki, peki, peki gerçekten öyle mi olmuş?
Açık daha ne görüyor? Yanlışlık olmuş diyor. Mafya ağzı bu ya.
Yanlışlık mı olmuş?
Hiç yanlışlık gibi değil.
Sözcü durmadı. Sözcü sadece ekran görüntüsünü ver bana arkadaşlar. Yani videoysa videoyu açın ve dondurun. Tahammül etmiyorum. Ee, ver onu. Hayır, Sözcü durmuyor. İsim vermeden Murat Ongun'a çaktı bugün.
Hmm.
Tamam mı? İsim vermeden. Verin arkadaşlar tam ekran görelim. Ben konuşayım ama. Ee, burası değil tabii ki. Biraz daha ileri alın. Yani biraz daha geneli görelim. Ee, bayram değil, seyran değil. Acarkent'te bir milyon iki yüz elli bin lira kira nasıl olur?
Bu Halk T V değil mi?
Sözcü.
Ee, yolun sonu bir milyon iki yüz elli bin Acarkent'te Murat Ongun oturuyor biliyorsunuz. Bu kadar kiralar nasıl olur diye inceden bir e, gönderme yaptım.
bir milyon iki yüz elli bin T L.
Tabii. Bu sosyal medyaya düştü tabii.
Kiralık ev bir milyon iki yüz elli bin T L'ye miymiş?
Hı hı. Yani Murat Ongun'un oturduğu ev. O da bir milyon olsun mesela.
Hmm.
dört yüz bin değil miydi ya oturdu ya?
üç yüz elli bindi ta o zaman. yüzde elli zam geldi.
Öyle miymiş?
Oldu sana beş yüz küsür bin. E, evi kim kiralamış, niye kiralamış bilmiyoruz tabii, biz bazı detayları bilmiyoruz. Kaldır. Mevzu bu. Şimdi e,
Ne oluyor peki sence Turgay? Soruyu ben sorayım sana.
soru e, tamam benim benim bu
Biz, ben anlayamadım da onun için.
Yani Sözcü'de ne oluyor değil mi?
He he.
tabii benim bulduğum cevap şu. E, eğer anlaşma sağlansaydı
He, bak önemli bir şey.
Uğur Dündar kovulamazdı. Uğur Dündar orada kalırdı. Uğur Dündar Sözcü'den kovuldu. Yani bugün sekseni aşmış bir yaşı var.
Tabii.
Ee, işte millete duayen gazeteci falan filan dediler. Ee, ömrünün nihayetinde e, kovulan bir gazeteci olarak tarihe geçti. Buna müsa- buna müsaade edilmezdi değil mi Dolmaşa?
Doğru. Doğru. Noktayı kovulan gazeteci oldu.
Evet.
Yani çiçekle falan gönderebilirler değil mi? Gönül alıp da.
Tabii çiçekle gönderebilirlerdi. Ya da derlerdi ki ya sen Halk T V'ye transfer olmuş numarası çek. Ya da kendin istifa et. Ne algılanırsa algılansın. Halk T V öyle olmadı. Uğur Dündar kovuldu. Patronajın bilgisi olmadan Uğur Dündar kovulamaz. Bir. Öz.
Patron da kaçak aslında ona bak.
Tabii. Şimdi evet.
Patron kaçak abi.
Burak Akbay. Şimdi ikinci en önemli şeye arkadaşlar onu bir bulsanıza. Özgür Özel beni kovdurmaya çalıştı dediği bir video var. Onu nasıl almazsınız? Ee, onu alın hemen. Şimdi Sözcü televizyonuna çıkıyor. Sözcü ekranına. Diyor ki Özgür Özel beni kovdurtmak istedi diyor.
Tabii o evet hatır, doğru söylüyorsun.
Bir çuval laf ediyor. Şimdi sıkı durun. Özgür Özel'e bir çuval laf eden, armut diyen, boş koltuk daha iyi iş yapar diyen, mesir macunu diyen Yılmaz Özdil Sözcü'nün genel yayın yönetmeni yapılıyor.
Ne oldu?
Eğer işler C H P ile Sözcü arasında işler iyi olsa bu buna yeltenemez patronaj.
Abi işler kötü olsa İmamoğlu'nu manşet yapmaz. Değil mi?
Şimdi oraya geleceğim.
O da enteresan bir şey.
Oraya geleceğim. Gaffar Yakınca'nın yaptığı tespit Özgür Özel'in dudaklarından döküldü. Bir yanlışlık olmuş. Sözcü izleyicileri de üzülmüş.
Ee?
Ee, o yanlışlığı düzelttiler diye konuyu kapattılar. Yani Sözcü Bir alıştıra alıştıra bir sürece girecek.
Te- tedrici geçiş yapıyor ya. Öyle olur zaten.
Evet, tedrici geçiş yapacak.
Ne olacak yani şimdi bir anda tutup kendini yandaş yok hain bir sarayın medyası falan durumuna düşürecek hali yok. Yavaş yavaş bir tedrici geçiş yapacak. Yani bence as- esas şudur. Yılmaz Özdil'in bugüne kadarki yazılarında ve konuşmalarındaki tavrı neyse yavaş yavaş Sözcü televizyonu ve gazetesi o şeye, o çizgiye doğru evrilecek demektir. Yani yayın yönetmeni
O çizgi ne abi? Bak orada şöyle bir problem var işte. Bu yani C H P midir?
O çizgi Mansur Yavaş mesela, Yılmaz Özdil'i daha çok Mansur savunurken gördük.
He?
Ekrem İmamoğlu savunurken değil, Mansur Yavaş.
Mesela oraya kayma ihtimali. İşte sağcı dediğim o yani sağ dediğim ya da aşırı sağcı yapı dediğim o Mansur Yavaş, İYİ Parti, Zafer Partisi gibi bir yere doğru Sözcüyü monte etmek.
Heh. Evet.
Fakat bunu yaparken niye İmamoğlu'nun babasını bir arkasından karısını yayına çıkardılar?
Dediği gerekçe.
Sözcüyü abi şöyle bak şimdi ben mesela muhalif medyada bir bu medyada muhalifler mi o da bilmiyorum ne olduklarını işte o medyada bir, ha yani o medyada bir yayının yöneticisi olsam şunu yaparım yani çok basit ilkeler.
Öyle diyorlar kendilerine de.
Bir, asla AK Parti'ye iyi yaptı deme. Asla Tayyip Erdoğan'a iyi yaptı deme. Yani o ticari bir şey anlatıyorum.
Tabii.
Bak yani evet.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Gazeteci ilkesi anlatmıyorum.
Tabii. Tabii.
Yani bunları dediğin anda çünkü o kitle C H P tarafından konsolide edilmiş zaten. Çok kötü konsolide edilmiş. Yani bütün seçmenleri söylemiyorum. Sözcü'yü, Halk T V'yi vesaireyi sadakatle onlara bağlı olan insanları söylüyorum. E onlardan ekmek kazanıyorsun. Ne yapacaksın? AK Parti iyi yaptı demeyeceksin. Erdoğan iyi yaptı demeyeceksin. Bunlar işin birinci kuralı. İkincisi C H P'nin ana akım çizgisiyle kavga etmeyeceksin. Yani C H P'nin liderliğiyle kılıç kalkan kavga etmeyeceksin. Adam meydanlara çıkıyor, gazetecileri tek tek hedef gösteriyor ya. Yani ona yapan sana da yapar.
Yapar.
İnsanları böyle bizleri koydu. Böyle manşet şey miting meydanında hepimizi gösterdi. Hedef gösterdi. E onunla da karşı karşıya gelmeyeceksin. Üçüncüsü mümkün olduğu kadar elindeki sermayeleri. Nedir o sermayeler? Mustafa Kemal Atatürk sermayesi. İşte e, A K P memleketi satıyor sermayesi. Onları da zaman zaman arada devreye verip gaz verip oradan da mesela işte kitap satıyoruz. Kampanya yapıyoruz bilmem ne. Oradan da parayı toplayacaksın. Sonunda da kar edeceksin.
Abi burada C H P Genel Başkanı da karşısına
Evet.
E bunu bunu yapıyor adam.
aldı. Bak burada C H P Genel Başkanı karşısına alan bir Özgür Özel, Özgür, Yılmaz Özdil var.
Yılmaz Özdil var.
Yo karşısına almıyor ki işte şeyi de çıkıyor.
Aldı.
Bak bugün şey de çıkıyor işte İmamoğlu ailesi vesairesi.
Yok yok. Alıyor. Özgür Özel'i
Aldı bak burada.
cepheden karşısına alıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.